1962 yılında İskenderun'da dünyaya gelen BaharÖztan, genç yaşta reklamlarda rol alarak sanat dünyasına adım attı. Onun tebessümü, güzelliği ve en önemlisi gamzeleri kısa sürede herkesin dikkatini çekti ve ona GamzeliGüzel lakabını kazandırdı. 1980'li yıllarda Türk sinemasının en çok aranan yüzlerinden biri haline geldi. Çoğunlukla komedi ve romantik filmlerde Kemal Sunal, Cüneyt Arkın, İlyas Salman gibi Yeşilçam'ın dev isimleriyle başrolü paylaştı. Sinema kariyeri boyunca DoktorCivanım, AşkıMemnu ve Fakülteli gibi unutulmaz yapımlarda yer aldı. Oyunculuk kariyerine bir süre ara veren BaharÖztan, son 20 yıldır kanserle cesur bir mücadele veriyordu. Bu zorlu süreçte bile pozitif enerjisini ve yaşama sevincini kaybetmedi. Hastalıkla savaşırken aynı zamanda müziğe ve sanata olan tutkusunu da canlı tuttu. 2024 yılında kanserle olan uzun mücadelesini kaybederek 61 yaşında hayata veda etti. Türk sinemasına bıraktığı miras sadece oynadığı filmler değil, aynı zamanda zorluklara karşı direnen, pozitif ve umut dolu bir yaşam hikayesiydi. BaharÖztan, tebessümü ve gamzeleriyle kalplerde yaşamaya devam edecek.